Merhaba sayın sevgili seyirciler. Bu videomuzun konusu spiraller. Aslında spiral ilk kullanılan spiral şeklinde olduğu için rahim içi aracın o gebeliği önlemek için rahim içine yerleştiren spiral şeklindeydi. O yüzden öyle başladı. Şimdi böyle değişik değişik şekiller çıktı ama hala o isim kaldı ve hala spiral olarak kullanıyoruz. Şimdi rahim içi araçlara spiral deniyor ama bir de kola takılan bildiğiniz gibi böyle çubuk şeklinde işte Nexplanon farklı markaların korunma yöntemleri var. Bunlara da halk arasında şu anda spiral, kol spirali deniyor. Kola takılan korunma yöntemleri Nexplanon diyelim biz bu videoda. Rahim içine takılanlara da spiral diyelim. Böylece siz de aradaki farkı anlamış olursunuz. İkisine birden spiral, kol spirali, rahim spirali demeyelim. Spiraller aslında rahim içine takılan araçlar bence çok etkili. Benim kendim için de kullandığım yöntemlerden bir tanesi koruma yöntemi ve hastalarıma da çokça tavsiye ettiğim yöntemlerden bir tanesi. Çünkü size bağlı değil. Sürekli kontrol etmek zorunda değilsiniz. Yani her gün içmek ya da her gün her ilişkide kontrol etmek zorunda değilsiniz. Uzun etkili ve etkisi çıkardıktan sonra hemen geçiyor. O yüzden rahim içi araçlar, spiraller bence bir kadın için bu yüzyılda bulunmuş en iyi yöntemlerden birisi. Bu nedenledir ki ben kürtaj yapmıyorum ve kürtaja karşıyım. Çünkü bu kadar fazla koruma yöntemi varken bir kadının hala gidip kürtaj olması salaklıktan başka hiçbir şey değil efendim. Eğer gebe kalmak istemiyorsanız mutlaka rahim içi araç ya da başka yöntemlerden bir tanesini kullanın ve gebe kalmayın. Bunun tedavisi gebelik önlenme yöntemlerinden bir tanesi kürtaj değildir. Bu sadece bir salaklıktır. Eğer siz de gebe kalmak istemiyorsanız modern koruma yöntemlerinden bir tanesini kullanarak bunu engelleyebilirsiniz. Şimdi rahim içi araçlar ne kadar süre kullanabilir? İlk başladığı zaman biliyorsunuz anneniz, anneanneniz falan kullanmaya başladığında bunlar on yıl kullanıyordu. Hatta bazı kadınlar o on yılı on beş yıl yapıyordu. Ama biz şu anda biliyoruz ki rahim içi araçlar beş yıldan fazla kullanılmamalı. Çünkü beş yılı geçtiği zaman hem etkileri azalıyor hem de oradaki yabancı cisim olarak oluşturdukları etkiden dolayı işte bazı mantarlar, bazı bakterilerin artma ihtimali artıyor. O yüzden siz siz olun. Size on yıl gider bu spiral denmiş olsa bile beş yılda bir mutlaka değiştirin. Şimdi rahim içi araçlarda bu spirallerde şekli değişti dedim. Hani boncuk olanlar var, T şeklinde olanlar var. Gene eski spiral şeklinde olanlar var. Rahim içi araçların, spirallerin farklı modelleri var. Birincisi hormonlusu, birinci, ikincisi de hormonsuz, bakırlı olanı. Ben her zaman vücuda farklı etkisi olmayan, yani sizin endokrin sisteminizi bozmayan yöntemleri tercih eden bir hekimim. O yüzden mutlaka her hastama ilk tavsiye ettiğim şey bakırlı spiral oluyor. Ben kendim de T spiralde kullandım, Gynefix'te kullandım. İkisi de bakırlı spiral. Gerçekten T spiralde insanda biraz ağrı oluyor ilişkide ve kanaması miktarı artıyor. Bu bazı kadınlarda çok ciddi oluyor. Mesela bazen diyor ki kadın, ben T spiral kullandım, on beş gün, on yedi gün kanama yaptı. Evet, yapabilir. Bakır kanama yapıcı etkisi olan bir şeydir. Gynefix yapısı olarak daha küçüktür. O yüzden bunu on beş gün, on yedi gün yapmaz ama gene de beş günlük bir adet döngüsü olan kadında yediye sekize çıkarabilir. Çünkü bu bakır etkisi. Yani bakır kanama yapabilir. Genelde altı ay sonra bu etki ortadan kalkar. altı ay sonra bakırlı spiral olan bir kadının kanamaları artık spiral takılmadan önceki hale dönmüş olur. Bakırlı spiral yerleştirdikten sonra hemen etkisi başlar. Yani siz bugün bakırlı spiralinizi taktırdınız. Bir hafta tabii ilişkiye girmeyeceksiniz. Bir hafta sonra girdiğiniz ilişkide hemen korunma etkisi başlıyor. T spiral yüzde bir başarısızlığı var ama Gynefix'in binde bir başarısızlığı var. Dediğim gibi ben ikisini de kullandım ve Gynefix'in gerçekten çok daha konforlu, çok daha rahat olduğunu söyleyebilirim. Ağrı yapmıyor, varlığını hissetmiyorsunuz. Yani takıyorsunuz, unutuyorsunuz ve genç kızlar için de çok uygun. Çünkü genç kızlara biz eskiden Türkiye'de şey derdik, Türk hekimler olarak işte doğum yapmamış kadına spiral takılmaz şeklinde bir yaklaşımımız vardı. Ee, ama ben İncirlik Amerikan Üssü'nde çalıştım biliyorsunuz. Oraya girdiğim zaman işte oradaki askerler geliyor, kadın askerler ve doğum yapmamışlar ve spiral takılması gerekiyor. Ben de dedim ki doğum yapmamış kadına T spiral takılmaz dedim. Ondan sonra hemen beni üstüm çağırdı. <laughs> Orada komutanlardan bir tanesi. Doktor Ünal nedir bu dedi, yani nereden çıktı bu bilgi? Ama dedim biz Türkiye'de takmıyoruz. Bize böyle öğrettiler. Ondan sonra dedi ki hayır efendim, doğum yapmamış kadınlara da spiral takılır dediler. Ve o gün bugündür ben doğum yapmamış kadına da T spiral takıyorum. Ama T spiralin biraz şekli büyük olduğu için bir kadın ufak tefekse, yani rahmi daha küçüktür onun. Nasıl uzun boylu bir kadının bütün vücudu organları büyükken rahmi de büyük olabiliyor. Küçük bir kadın da daha küçük oluyor. O küçük kadınlara aynı boyda olan T spirali, standart olan T spirali taktığımızda işte onlar da biraz ağrı, kanama falan yapabiliyor. Tek yan etkisi bu. Ama onun dışında çocuk doğurmamış olan her kadın T spiralde Gynefix'te yerleşimi yaptırabilir. Kesinlikle bir sonraki gebeliğinde doğurganlığına hiçbir şekilde etkisi, negatif etkisi olmaz. O yüzden siz de eğer bütçeniz uygun değilse T spiral taktırmak istiyorsanız ve çocuk doğurmadıysanız taktırabilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. Gelelim Nexplanon'a. Nexplanon kola takılan işte çubuk şeklinde bir cihaz. Uyuşturuyoruz ve cilt altına hemen bir yerleşimini yapıyoruz. Yaklaşık beş dakika sürüyor o işlemde. Çok uzun bir işlem değil. Ama etkisinin başlaması için bir iki üç hafta ilk başta başka bir yöntemle korunmanızı öneriyoruz. Ee, Nexplanon bazı kadınlara çok iyi geliyor ama bazı kadınlar da nefret ediyor Nexplanon'dan. Bu çünkü onun içerdiği hormonlarla ilgili, hormonal etkisiyle ilgili. Yani ben mesela hormonlu spiral, hormonlu işte doğum kontrol hapları, Nexplanon kullanamıyorum. Hepsini denedim. Hepsini denedim. Ve doğum kontrol hapını kullanmaya başladığımın ikinci haftası boşanıyordum. Yani net bir şekilde. Çünkü acayip bir şekilde öfke, kaygı, endişe, nefret, yani kocama karşı bir nefret falan oluşturdu. Hayattan nefret ettim. Bu benim hormonlarım belki düşük olduğu için daha da düşürdü ve bundan dolayı yaptı. Çünkü doğum kontrol hapları sizin yumurtalığınızın çalışmasını durdurur. Yumurtalık ne yapıyor? Östrojen, progesteron, testosteron salgılıyor ve bunlar bizim enerjik, neşeli, canlı olmamız için gerekli, cinsel istek için gerekli şeyler. Yani şimdi benim östrojenim düşük olunca eşime nasıl yani şefkat ve sempati besleyebilirim ki? Yani mümkün değil. Bu nedenle bazı kadınlarda daha düşükse, zaten düşük olan bir östrojen, progesteron ve testosteronu varsa biz bunu verdiğimiz zaman daha da düşürebiliyor. Bazı kadınlarda da etki etmiyor. Bazıları da diyor ki ben çok mutluyum diyor. Mesela bir Nexplanon yerleşimi yaptığımız hasta oluyor. Bir bakıyorum beş tane arkadaşını toplamış, ikna etmiş. Onlarla beraber yenilemeye, işte onlara da taktırmaya geliyor. Ama bu dediğim gibi herkeste aynı olmayabilir. Çünkü hormonal seviyeyle ilgili. Yani hormonlu bir koruma yöntemi seçtiyseniz bu sizin hormonlarınızı etkileyebilir. Deneyeceksiniz, göreceksiniz. üç ay, altı ay bekleyeceksiniz. altı ay sonra eğer hala aynı şikayetleriniz devam ediyorsa çıkartabilirsiniz. Ya da Şu anda benim yeni e, hormon expert olarak yeni kliniğimde kattığım bilgilerden bir tanesini paylaşayım. Eğer Mirena'nız var, işte bu Nexplanon'unuz var ve mutsuzsunuz ama çıkarmak da istemiyorsanız başka hormonlar ekleyerek, yani östrojen, progesteron ve testosteronu dışarıdan size vererek onun eksilttiği şeyi biz dışarıdan takviye yaparak sizi gene eski canlı ve cinsel olarak aktif hale getirebiliriz. Bu da bir alternatif. Bu şekilde yaptığımız, tedavi ettiğimiz hastalar da var. Doğum kontrol hapları çok iyi bir buluş aslında düşününce mantıken. Düşünsenize her gün içiyorsunuz ve yumurtalıklarınız çalışmadığı için, yumurtalıklarınız yumurta oluşturmadığı için gebe kalamıyorsunuz. E, rahim içini inceltiyor, işte çok fazla akıntınız olmuyor falan. Ama bazı kadınlarda da doğum kontrol hapı kullandığında o östrojen, progesteron, testosteron o kadar düşüyor ki cinsel istek gidiyor, hayat enerjileri düşüyor, vajina girişinde yarıklar, yanmalar, ağrılar oluyor. Çünkü deri inceliyor. Aynı menopoza girmiş bir kadın gibi oluyor vajina etrafı. O yüzden eğer sizin de doğum kontrol hapı kullanırken böyle sıkıntılarınız oluştuysa bu doğum kontrol hapına bağlı. Eğer onu kullanmaya devam etmek istiyorsanız dışarıdan başka östrojen, progesteronla biz bunu yükseltebiliriz. Ya da bırakıp dediğim gibi hormonsuz olan, bakırlı olan diğer yöntemlere geçebiliriz. Eğer siz de akıllı bir kadın olarak gebelikten korunmak istiyorsanız ve bu yöntemlerden birisine ulaşmak istiyorsanız kliniğimize gelebilirsiniz. Her konuda size destek olmak için hazırız. Görüşmek üzere.